Sema?
Ayşegül kusura bakma rahatsız ettim ama benim aklım sende kaldı.
İyiyim gördüğün gibi her şey yolunda.
İyi. Ben gideyim o zaman.
Gel Sema gel, var senin bir karın ağrın. Gel.
Ayşegül Hanım bir dakika. Size geldi de az önce. Evde yoktunuz, ben aldım.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar size de.
Kimden gelmiş?
Bilmiyorum ki.
Bir kart var orada.
Sema sen çok merak ettin ya. Al oku istersen. Ha?
Yok canım sana gelmiş.
Al al. Her şey için çok teşekkürler Z.
Çiçekler güzelmiş. Özel birinden mi?
Hayır.
Ayşegül hayatında biri olduğunu biliyorum.
Ne?
Onun için kaldığını da biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Bak işte inkar etmiyorsun, demek ki hayatında biri var.
Sen beni takip mi ettirdin yine?
Hayır. Bir arkadaşım görmüş sizi. Bir yerde görmüş. Bir adamla öyle samimiymişsiniz. Esmermiş, serserinin biriymiş. Ayşegül kim bu adam?
Adı Poyraz. Serseri falan da değil, tipi öyle.
Tatlım bana her şeyi anlatabilirsin. Yani en başından beri her şeyi.
Anlatacak bir şey yok Sema. Biz tesadüfen karşılaştık. Sonra bir iki kere görüştük falan derken işte...
Ona aşık oldun.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Ama onun için burada kaldın.
Onun için kaldım ya da kalmadım. Bu seni ilgilendirmez. Bak baştan söyleyeyim. Poyraz'ı tehdit ederseniz, onun çevresinde gezinirseniz bu işin sonu çok kötü olur söyleyeyim.
Hayatım niye böyle şeyler söylüyorsun? Ben sadece bu adamı seviyor musun, sevmiyor musun onu merak ediyorum. Seviyorsan da ne kadar seviyorsun?
Ha sen şunu mu soruyorsun yani bana? Mesela yolda yürüyor. Diyelim ki tesadüf bu ya. Hani oldu ya. Başına piyano düştü. Ne kadar üzülürüm, sen onu mu soruyorsun?
Aşk olsun. Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim tek isteğim senin mutlu olman.
O zaman bu ikimizin arasında bir sır olarak kalacak, tamam mı?
Tamam. Sen zaten bana güvenebileceğini biliyorsun.
Ya neyine güveneceğim Sema ya? Babam kendini git camdan aşağı at dese 2 dakika düşünmezsin.
Ona çok şey borçluyum.